Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle yepyeni Demet Özdemir'den ve Doğduğun Ev Kaderindir grubundan yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum. Ekip de çok iyi bir ekip, çok huzurlu bir ekip ve Demet Özdemir de çok iyi kamera arkası olduğunu ve setlerin çok yoğun olduğunu söyledi. Ve biliyorsunuz bu akşam yepyeni bölümü yayınlanacak ve heyecan dorukta. Demet Özdemir ard arda yepyeni kareler paylaşıyor. Ben de sizler için sunacağım arkadaşlar. Takipte kalırsanız çok sevinirim. Yepyeni bölümüyle Doğduğun Ev Kaderindir dizisi bizlerle beraber olacak. Gerçek bir hayat hikayesini dinleyeceğiz. Bakalım Zeynep ve Mehdi arasında olan bu aşkı ve enteresan aşkı görebileceksiniz mi? Sizlere yansıtmak istedik. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve takip etmeyi unutmayın. Umarım videomu beğendiniz. İyi seyirler.